Merhabalar dostlar, 25 Eylül 2024 tarihinde 9-7 gece kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu arada hisse arkadaşlar bugün artıda kapattı. Onu da söyleyeyim çünkü endeks bugün bayağı bir kötüydü. Hisse 0.15 artıda kapattı. Endeks de arkadaşlar 1.38 eksi de. Endekse göre %1.5 artıda kapattı diyebiliriz. Şimdi hemen bakalım, firmanın ismi Eksun Gıda Tarım ve Sanayi Ticaret AŞ hissesi daha doğrusu. 24 Eylül 2024 yani dün arkadaşlar zaten haber seans açılmadan önce gelmişti. Eksun Gıda Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi paylarıyla ilgili olarak 6 lira 55 kuruş ve arkadaşlar 7 lira 11 kuruş fiyat aralarından ki arkadaşlar şunu da söyleyelim. Hissenin şu andaki değeri 6 lira 64 kuruş. Fiyat aralığından 3 milyon 955 bin TL toplam nominal tutarlı. Bakın toplam nominal isimli gördüğünüz zaman bunun adet olduğunu aklınıza gelsin arkadaşlar. Bu para değil, adettir. Bu muhasebesel bir terimdir arkadaşlar. Alış işlemi ortaklığımıza gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Eksun Gıda Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermayesindeki paylarımız 24 Eylül 2024 tarihi itibariyle %72.03, oy haklarımız da %83'e çıkmış diyor arkadaşlar. Şimdi bunu diyen kim? Eksim Yatırım Holding AŞ, Ebu Bekir Tivnikli arkadaşlar yönetim kurulu başkanı, yani resmen patron arkadaşlar, öyle diyelim. Şimdi daha önce baktığımız zaman 428 milyon 207 bin adet hissesi varken şimdi alışlarla beraber 432 milyon 162 bin adede çıkarmış gözüküyor. Rakam olarak arkadaşlar yaklaşık olarak da %0.7'ye tekabül ediyor. Şu bugün aldığı hissenin %0.7'sini almış gözüküyor. Hayırlısı olsun. Devamı gelirse arkadaşlar şirket için gerçekten güzel olur ama devamı gelir mi gelmez mi? Zaten şirketin çoğu bunun elinde. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.